Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay, dört sırada oluşan iki şiş örgü modeli paylaşacağım. Şöyle bir bebe yünü kullanacağım. İpimi örebilmek için üç buçuk numara şiş kullanacağım. Modelimin ilmek sayısı üç, üç, üç katları, sona da iki tane ilmek atacağız. dört sırada kendini tekrar eden bir model. Ben şöyle ilmeklerimi attım. Bir sırada tersinden ördüm. Şimdi modelimizin ön yüzünden modelimizin kurulumuna geçelim. Modelimin birinci sırasındayım ve ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimin ikinci sırası arka yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Modelimiz üç ilmek üzerine kuruluyor. Şu üç ilmeğimin üçünü de ipimi kendimden tarafa alarak üç ilmeğimin üçünü de bir tersinden hepsini bir topluyorum. üç ilmeğimi kestim, tek ilmek yaptım, şişimden bırakmadım. Bir tane artırdım. Tekrar üçünü bir kestim. Yani tekrar ördüm. üç ilmekten üç ilmek çıkardım ve şişimden çıkarıyorum. Tekrar yapıyorum. Bu üç ilmeğimin üçünü bir kestim. Topladım. Bir artırdım. Tekrar üçünü bir kere daha ördüm. üç ilmeğimin üçünü bir topladım, artırdım. Üçünü bir kere daha ördüm. üç ilmeğimin üçünü bir kere keserek aldım. Bir artırdım. Üçünü bir kere daha ördüm.
Kenar ilmeğimi de ters örerek modelimin ikinci sırasını tamamladım. İlmeklerimiz bu şekilde üçer üçer gruplar halinde ayrıldı. Modelimin üçüncü sırası ve ön yüze geçtim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. üç ilmeğimiz var. En sondaki ilmeğimi alıp bu iki ilmeğin üzerinden geçirdim. Ama örmüyorum bakın bu ilmeğimi. Bir tane artırma yapıyorum. Bu üç iki ilmeğimin, kalan iki ilmeğimin ikisini de bir kere de keserek örüyorum ve tekrar bir, iki, üç ilmeğim var. Üçüncü ilmeğimi aldım. Bu iki ilmeğin üzerinden geçirdim. Bir tane artırdım ve ikisini beraber keserek ördüm. Üçüncü ilmeğimi aldım. Bu ikinin üzerinden geçirdim. Bir tane artırdım. İki ilmeğimin ikisini bir ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek üçüncü sıramızı da tamamladım. Modelimin dördüncü sırası, ters yüzündeyim. Arka yüze geçtim. Baştaki ilmeğimi örmedim. Sırasına gelen ilmeklerimi ters örüyorum. Ve modelimi bir kere kurdum. Dilerseniz modelimizi bir kere daha kuralım. Şu alt sırada yaptığımız işlemi yapacağız. İkinci modelimizi kuruyoruz tekrar. İlmeklerimizi düz örgü örüyorum.
Kenar ilmeğimiz ters örgü ördüm. Modelimin arka sırasındayım. İkinci modelimin ikinci sırasındayım. Tersindeyim. üç ilmeğimin üçünü de bir kestim. Bir artırdım. Üçünü bir kere daha ördüm. Üçünü bir aldım. Bir artırdım. Üçünü bir kere daha ördüm. Ve kenar ilmeğimiz. İkinci modelimin ikinci sırasını tamamladım. Şöyle bir görüntü olacak. Şimdi üçüncü sırasına geçiyorum ve ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi üçüncü ilmeğimi alıp bu ikinin üzerinden geçirdim. Bir tane artırdım ve ikisini beraber kestim ve ilmek sayım tekrar üç oldu. Üçüncü sıramızı da tamamladım. Arka yüze geçtim. Dördüncü sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerimi ters örüyorum.
İki desenimizi de tamamladık. Modelimizin ilerleyen bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Şöyle arkasına ip bırakayım, önce böyle göstermek istiyorum. Bakın çok güzel bir model. Ben şöyle altına lastik çalıştım. İstediğiniz lastik modeliyle bu modeli çalışabilirsiniz. Yakadan başlamalı yeleklerinizde duran şekli gayet güzel ve düzgün duracaktır. Arka kısmı da bu şekilde. Bu modeli ince şişle örmeyin arkadaşlar. Böyle şekilde kabartmalı olmaz. Biraz şişinizi kalın tutun. üç numaraysa eliniz üç buçukla örün. Ve bu şekilde kabartmalı bir model olsun. İster anne yeleklerinde, ister çeyizlik yeleklerinizde, bebek yeleklerinizde, her örgüde, şal modellerinde uygulayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.